Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hunger Games videosu çekiyoruz. Yanımızda Gersemi 55 yani Semi ve Furkan yani Dirican var. Başlıyoruz beyler.
O tam tersi olmayacak mıydı? Dirican yani Furkan.
Ya neyse, hep değişiyor. İlla aynı şey olmasına gerek yok ki.
Önünden çekil, seni öldürürüm. Altın kılıç yaptım. Mert, sende de demir kılıç var mı?
Var bir tane.
Dostlar ya, orta sahayı kapmayalım lan. Hayır gelin.
Saldıralım. Aa!
O adamı alırız.
Ben aldım bile. Öyle say yani daha doğrusu. Geberteceğim, geberteceğim.
Adam kaçıyor, bunun altını var ya. Öldü. Ben de şu adamı alacağım. Ben öldürdüm. Neyse, şurada bir adam kaçıyor, hadi onu da öldürelim.
Oo!
Zengin öldü. Mert benim şu oyundan atabilir abi, çok kasıyor. O oku var adamın. Yayı var bir de.
Oğlum benim de var. Benim de var. Onun tahta kılıcı var sadece, ezik.
Alırız oğlum onu.
Ben aldım.
Bu video iyi geldi. İyi gitti. Aa, arkanda chest var.
Hey o benim.
Bir tane ender incisi.
Ya oğlum ya.
Bir tanesini aldım lan.
Dur sana bir şey atacağım.
Aa,
Al.
iki ender. Oğlum bana niye attın bunu?
Aa pantolon.
Ha, sende demir varmış. Mert bekle beni bir dakika. Şu gereksiz eşyalarımı chest'e boşaltıyorum, bekle. Aa, kafalık var chest'te.
Ben sana verdim.
Bir dakika.
Ben sana atmıştım onu.
Mert, yayın var mı senin?
Var, okum da var.
10 tane ok var, atayım mı? Al şunları.
Dur kanki.
Mert. Neredesiniz? İki ender incisi var burada. İki tane daha.
Kanki al.
Mert şunu al.
Kanki sen de şunu al.
Mert şunu al.
Sonra şunu al.
Şunu al.
Zincir kask attım.
Mert şunları al.
Gel.
4 ender incim var. Kanki Semih'i bekleyelim. Video olmuyor.
Yo oluyor.
Buradaki sandık aç.
Bal gibi de oluyor.
Semih'i de bekleyelim daha. Oğlum buradaki ışığa Gelin daha. Ben sizi kaybettim. Burada bir sandık var. Hunger Games, Hunger Games. Merkezin biz aldık böyle.
Öyle düşünme.
Bir bakıyor al, demir zırhlı biri geliyor, ikimizi de <laughs> paramparça ediyor.
Edemeyecek.
Mert bak, ben o sandıktan bir şey çıktı mı?
Sadece pişmiş domuz et çıktı.
Bir dakika beni bekle bir dakika. Bana biraz ok atsana, ben sana 10 tane ok atmıştım.
Niye şimdi sana atayım?
Şey okum oldu da.
Oğlum o zaman niye bana attın?
Yayım oldu da.
Dur alayım, vereyim o zaman.
Hayır, yayım şimdi oldu da.
6 tane yeter mi?
Eskiden yeter ha. Bir dakika yemek yemem lazım Mert. Aha burada da bir sandık var. Al demir pantolon.
Bende de var o.
Şimdi.
Bende de var o.
Mert buralara gitmesek. Mert hiçbir şey göremiyorum ben buralarda. Benimki aydınlık.
Ben seni görüyorum.
Ya Mert buralara girmeyelim diye.
Ondan seni öldürebilir miyim?
Mert beni öldür, Mert beni öldür. Oyundan attı abimi.
Öldürdüm.
Ya gıcık oluyorum ya.
Aynen ha.
Şimdi de oyunu almıyor. Oo, iki altın elma, bir demir kılıç. Semir'le buluşun, Semih zengin olur.
Ben de.
Benim kadar olamaz.
He. Hemen hemen demir setim.
4 tane bir tane demir zırhla demir bot.
Az.
Ondan sonra bir tane altın kafalıkla altın kafalıkla şey var, zincir kafalık.
Az. Bende de bak bendekileri söyleyeyim. Demir kask. Bak şimdi. Altın, ay demir pantolon, altın çizmeler, zincir zırh. Ve bir chest daha buldum.
Mert benden daha zengin. Benimkisi böyle. Fakir seni. Neyse.
Oha, adam buldum.
Ben
Adam mal edeceğim. Öldürdüm.
Neredesin? Bulamıyorum seni. 3 demir kılıcım var.
Benim 6.
O da şimdi oldu değil mi?
Hayır vardı. Zaten ondan demir kılıç almıyorum ki. Senin işine altın kask senin işine yarar mı? Senin işine altın kask yarar mı? Yanımda tutuyorum altın kaskı. Var da benim.
Ben kaç kişi kaldı?
Dur bakayım. 4 kişi.
Ben daha hiç acıkmayacağım. Seviye biri bile birbirini öldürürse telefon. Ay gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Hazır mısınız arkadaşlar? Spawn'dayız şu an gördüğünüz gibi. Gel Semih. Seni mor... Oha.
Gel başka adamları öldürelim önce.
Aa, bana vuruyorsun.
Öldür.
Öldürdüm birinci. Dur dur vurma vurma. Ya da vur ya da vurma dur. 1 2 3 deyince. 1 2 3.
Benim canım çok.
Kazandım.
Canı çok. Arena 5. Anne 5 hadi.
Dur dur. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.